Acil girişinin.
Acilin orada bir benzin istasyonuyla bir çok katlı bina yapacaklar. Ee, kapısını ilk başta dış tarafa vermişler. O yüzden reddolmuş e, ulaştırmadan. O bölgenin trafiğini artıracak diye. Şimdi o kapıyı, dıştaki kapıyı kapatıyorlar. Tamamen trafiği içeriye verecekler. Orada bu forumdan giden yol, sonra Yaşar'dan gelen yol orada sıkışıyor, iki şerite düşüyor. Şimdi yedi metrede o duvarı geriye çekecekler. E, kadastral sınırlarına iniyorlar. Orada bir şerit daha çıkacak. O şerit hem o şerit eklenecek hem de bütün trafiği şeyden, kendi Ege Üniversitesi'nin içerisinden döndürecek. Ne çocuğunu bırakacaklar, park ediyor.
Evet.
Buradaki trafik felç oluyor. Sabah o trafiğe girmek istemeyen böyle gelsin, buradan girsin, derenin kenarıyla dümdüz. De, hani sabah burada bu çocuğunu bırakmayacaklar, buradan devam edecekler.
Oraya girmesin.
Oradan yeni yapacağımız kavşağa bağlanacaklar. Bir de onun öbür tarafı var Mevlana'da. Burası da inanılmaz bir şeyde. Ee, nasıl diyeyim?
Kaos mu oluyor?
Ya anlatamam. Buradan böyle dalıyorsunuz, oradan öyle. Şu an mesela araba azken bile şey, o kaotik durum çıkıyor ama sabah felç oluyor burası. Şimdi bir de şu tarafı var. Şu bölge Mevlana Mahallesi, ee, çok nüfusu artan yüksek katlı binaların hızla geçtiği bir yer.
Evet. Yeni yapılaşma oldu.
Yeni yapılaşma. Şimdi oranın oraya girmek için arabalar, örnek veriyorum, oradan geliyorlar başkanım. Şuradan giriyorlar. Şu apartmanın etrafından dönüyorlar, öyle giriyorlar Mevlana'ya. O demin gördüğünüz kavşak,
Ölçümleri yaptık, gönderdik burada kodlarla ilgili.
o demin size gösterdim, içinden geçtiğimiz kavşak için biz...
Okul.
Aşağıdan gelen
Evet, hemen önümüzde burada e, otuz altı metre çapında bir kavşak önerisi.
Şuraya.
Evet.
düşünüyorsunuz. Biz şu an neredeyiz? Tam ayağımız şuradayız.
Biz tamam e, buradayız.
Evet, kavşağın içinde bir yerde.
Bu taraftayız. Evet.
Başkanım kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olsun, nasılsınız? Siz?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Koşturmaca.
İyi günler. Biz de koşturmaca geldik.
İyi günler.
Şimdi herhalde rektör e, fakülte
Üniversitenin içerisinden verecekler.
Evet.
içinden girip burada e, akaryakıtın e, deplase e, hareketleri.
Şöyle göstereyim.